Merhaba ben Enes. Bugün Kieslect markasının K R iki model akıllı saatinin incelemesiyle birlikteyiz. Saatte çift çekirdekli bir işlemci kullanılmış. altmış hertzlik oldukça akıcı bir ekran yenileme hızıyla birlikte geliyor. AMOLED ve devamlı açık ekranı mevcut. Görüşme, sağlık ve spor takibi çift kordonla birlikte gelmesi ve özgün tasarımıyla birlikte dikkat çekiyor. Bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Saat böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu üzerinde kısaca özellikleri belirtilmiş. Kutu içerisinde saatin kendisi, mıknatıslı bir şarj aleti, kullanım kılavuzu, ekran koruma jelatini, manyetik olarak ikinci bir kordonla birlikte geliyor. Kutu içeriği zengin tutulmuş. Saati ilk olarak elimize aldığımız zaman bir nokta kırk üç inçlik dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı çözünürlüklü AMOLED bir ekran karşılıyor bizi. Kenar kısımlardan iki buçuk D kavis uygulanmış. Genel olarak saatin özgün bir tasarımı mevcut. Şöyle yan kısmından baktığınız zaman gördüğünüz gibi böyle sandviç gibi tam olarak ara kısmı bulunuyor. Ara kısmı biraz daha böyle mat bir metal, yan kısımlar biraz daha parlak. altmış nokta beş gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Kolda çok ağır hissettirmiyor. Genel olarak kırk beş milimetrelik çapıyla birlikte hani kolda ben buradayım diyen bir saat. Saatin bin nitlik bir ekran parlaklığı bulunuyor. Yoğun güneş altında bile rahat bir şekilde gözükebiliyor. Otomatik ekran parlaklığı mevcut değil. Burada kendiniz ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Yani yüksek parlaklık seviyelerine çıkabiliyor. Önemli bir nokta, devamlı açık ekran özelliğinin temaları da parlaklık açısından gayet yüksek. Ekrana dokunduğumuz zaman ekranı uyanmıyor. Kolumuzu kaldırmamız gerekiyor. Devamlı açık ekran özelliği varken de kolumuzu kaldırdığınız zaman kendi ekranına geçiyor. Genel olarak elime aldığım zaman ilk saati premium bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arka kısmına baktığımız zaman burada kandaki oksijen miktarı ve nabızla alakalı olan sensörleri görüyoruz. Yine burada şarj kısmı bulunuyor. Yan kısımda üç adet buton konumlandırılmış. Alttaki butonu ayarlar kısmından istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Yine bu düğmeye bastığımız zaman ekran uyanıyor ve bu düğmeyi çevirdiğimiz zaman direkt saatin temaları arasında geçiş yapıyoruz. Üst düğmeye bastığımız zaman devamlı açık ekran temasına geçiyor. Hangi temadaysa eğer. Şöyle gördüğünüz gibi üst düğmeye bastığımız zaman direkt saatin o anki temasının devamlı açık ekran kısmına geçiyoruz. Saatin menülerine ulaşılabilmek için yandaki düğmeye basıyoruz ve şu an saatin menülerindeyiz. Gördüğünüz gibi altmış hertzlik ekran yenileme hızıyla birlikte oldukça akıcı bir menü deneyimi sunuyor akıllı saat. Yine ekstra olarak burada görebildiğiniz gibi üç farklı şekilde saatin menülerini görebiliyorsunuz. Yine üstteki butona bastığımız zaman direkt ana menüye atıyor bizi. Bu da kullanışlık açısından iyi olmuş. Bu arada kamerada saatin ekran parlaklığı bir miktar yüksek olduğu için fazla çıkıyor. Ben şöyle biraz daha kısayım. Şöyle gördüğünüz gibi burada yine aynı şekilde zoom yapabiliyorsunuz menülerine. Bu arada tekerlek gördüğünüz gibi böyle tıkır tıkır ses çıkartıyor. Bu menüde de yine akıcı bir deneyim sunuyor akıllı saat. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman böyle bir kontrol merkezi karşılıyor bizi. Yine sağa doğru çekerek burada daha fazla kısa yola erişebiliyoruz ki bunların ayarlar kısmından özelleştirebiliyorsunuz da, onlar güzel olmuş.
Yine elimizi yukarı doğru çektiğimiz zaman bildirimler, diğer yöne çektiğimiz zaman böyle en son açılan uygulamaları görebiliyoruz. Direkt buradan bildirimlere ve mesajlara gidebiliyoruz. Diğer yöne çektiğimiz zaman burada günlük aktivitelerimiz, nabız durumumuz, kandaki oksijen miktarı, stres seviyemiz, gece ne kadar kaç saat uyuduğumuz yine detaylı bir şekilde buradan da görebiliriz. Burada müzik kontrolü ve hava durumu özelliği bulunuyor. Genel olarak menü deneyimi açısından gayet akıcı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Manyetik kordon oldukça şık duruyor. Ancak manyetik kordonların bir eksik kısmı mevcut. Özellikle mont gibi bir şeyler giyiyorsanız çıkartıp takarken biraz daha böyle çıkma ihtimali daha yüksek oluyor. Yani şöyle tutup birisi biraz daha böyle sert çektiği zaman hızlı bir şekilde çıkabiliyorlar. Ancak önemli artı kısmı daha şık duruyor ve yaklaştırıyorsunuz ve şöyle tık diye oturuyor. Yani şıklık açısından diğer kordonlara göre daha şık. Kendi kordonu da silikon kalitesi açısından üst seviyede diyebilirim. Yine şu kısmında metal malzeme kullanılmış. Yani iki farklı kordon seçeneğiyle birlikte gelmesi avantajlı bir durum. Yine ekstra olarak yirmi iki milimetrelik kordonlar kullanıldığı için şuradan istediğiniz gibi çıkartıp gördüğünüz gibi buraya farklı kordonlarda takabiliyorsunuz. Burada saatin malzeme kalitesi özellikle işçiliği açısından oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Saatin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta üç ile birlikte geliyor bu akıllı saat. Suya karşı dayanıklılık seviyesi olarak I P altmış sekiz sertifikası mevcut. Yani kısa süreli suya daldırmaya karşı dayanıklı. Yani elinizi yıkarken veya duşa girdiğiniz zaman herhangi bir sorun olmuyor. Akıllı saatte Kieslect O S iki nokta sıfır bir işletim sistemi kullanılmış. Batarya kısmına geldiğimiz zaman üç yüz altmış miliamperlik bir batarya kullanılıyor. Saatin devamlı açık ekran özelliğini açtığınız zaman gördüğünüz gibi burada yirmi dört saatte bir şarj edilmesiyle alakalı bir uyarı mevcut. Ben akıllı saatin devamlı açık ekran özelliğini kullanarak geceleri kapattım. Sağlık takibi kısmında da otomatik takip kısmında ölçüm aralıklarını altmış dakika olarak belirleyerek bir test gerçekleştirdim ve akıllı saat yoğun kullanımıma rağmen iki gün boyunca dayanabildi. Burada devamlı açık ekran özelliğini kapatırsanız eğer beş ile yedi gün arasında bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman akıllı saat yattığımız saati ve kalktığımız saati doğru bir şekilde ölçebiliyor. Yine uygulaması üzerinden size bu şekilde bir uyku puanı veriyor ve burada uyku aralıklarınızı görebiliyorsunuz. Burada gündüz uykusunu ölçemiyor akıllı saat. Gördüğünüz gibi daha önceki günleri de hem akıllı saat üzerinden hem de uygulaması üzerinden takip edebiliyorsunuz. Yine parmaktan nabız ölçen oksimetre ile yaptığım testte nabız açısından benzer sonuçlar verdim. Masaya koyduğum zaman masanın cansız olduğunu algılıyor ve nabzı ölçmüyor. Yine kandaki oksijen miktarı kısmında da parmaktaki nabız ölçen oksimetre ile benzer sonuçlar verdi. Yine buradan ekstra olarak günlük kalp atış hızınızı saatlik olarak takip edebiliyorsunuz ve kalp atış sınırıyla alakalı belli bir limiti aştığınız zaman uyarı vermesi veya düşük nabızda uyarı vermesi seçeneği mevcut. Yine oturduğum yerde bir saat boyunca akıllı saati koluma takarak bilgisayar başında çalıştım. Adım sayarında bir artış olmadı. Yine akıllı saat saatlik olarak burada stres seviyenizi ölçebiliyor.
Spor kısmına geldiğimiz zaman akıllı saatte yüzden fazla spor modu mevcut. Spor başlatma ekranında mesafe, süre ve kalori cinsinden hedef belirtebiliyorsunuz. Yine spor yapma ekranındayken müzik çaları kontrol edebiliyorsunuz. Yine spor bitiminde hem uygulaması üzerinden hem de akıllı saat üzerinden yaptığınız egzersizin bilgilerine erişebiliyorsunuz. Akıllı saatte bir G P S mevcut değil. Yani yanınıza telefonunuzu almazsanız yaptığınız rotayı, yürüyüşü kayıt altına alamıyorsunuz. Ancak burada uygulaması üzerinden bir spor başlatırsanız eğer ve telefonunuz yanınızdaysa yine bu yaptığınız rotayı kayıt altına alabiliyorsunuz. Akıllı saati koluma takarak otuz altı dakikalık bir iç mekan fitness egzersizi gerçekleştirdim ve göğüsten nabız ölçen Polar'ın H iki cihazıyla birlikte nabız kısmını kıyasladığım zaman burada gördüğünüz gibi sonuçlar aldım. Yine sağlık kısmında üçüncü taraf uygulamalarla sağlık verilerini Apple Sağlık'la veya Android telefonlarda diğer sağlık hizmetleriyle birlikte eşleyebiliyorsunuz. Bildirim ve arama kısmına geldiğimiz zaman akıllı saatin üzerinde bir hoparlör de bulunuyor. Şöyle ayarlar kısmından ses ve titreşim kısmına geldiğiniz zaman burada zil sesi kısmı mevcut. Burada beş farklı zil sesi bulunuyor. Gördüğünüz gibi bunları seçebiliyorsunuz. Veya telefonun zil sesini bastığınız zaman akıllı saat de telefonla aynı melodiyi çalıyor. Yani burada bildirimi duyamama gibi bir durum mevcut değil. Yine burada isterseniz zil seviyesini buradan kapatabiliyorsunuz. Kapatma seçeneği de sunulmuş. Yine burada burayı açtığınız zaman akıllı saatteki çalan medyayı buradan açabiliyorsunuz. Burada titreşimi açıp kapatabiliyorsunuz. Seviyeli olarak değil titreşimi, ancak gayet yeterli bir titreşim seviyesi mevcut. Uzun mesajları da rahat bir şekilde gösterebiliyor. Gelen her bildirimi de, örneğin diyelim WhatsApp'tan gelen bildirimleri WhatsApp kısmı altında sıralıyor. Mesajları mesajlar kısmı altında sıralıyor. Ve gördüğüm kadarıyla herhangi bir sınır mevcut değil. Yani çok fazla mesajı da hafızada tutabiliyor akıllı saat. Siz mesajları silmeden de mesajlar silinmiyorlar. Bir bildirim geldiği zaman akıllı saatin ekranı uyanıyor. Şöyle uygulaması üzerinden gördüğünüz gibi hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız bunları tek tek seçebiliyorsunuz. Yine burada diğer seçeneği de bulunduğu için telefona gelen tüm bildirimleri alabiliyor akıllı saat. Bir video veya resim geldiği zaman bunları gösteremiyor ancak ne olduğunu yazıyor. Fotoğrafsa fotoğraf gibi. Gelen emojileri gösteremiyor akıllı saat. Burada emojileri göstermesini isterdim. Burada rehber kısmında yüz elli kişiye kadar rehberinizi akıllı saatin içerisine aktarabiliyorsunuz. Yine burada acil durum kişisi özelliği mevcut. Bu acil durum kişisini belirlediğiniz zaman alttaki düğmeye uzun süre basılı tutuyorsunuz. Ve belirlediğiniz acil durum kişisini arıyor akıllı saat. Akıllı saati Android telefonda kullanırsanız eğer hızlı yanıt sistemi de mevcut. Gelen aramalara otomatik önceden belirlenmiş hızlı yanıtlarla birlikte S M S olarak yanıt verebiliyorsunuz.
Evet, şu an sesimi K R iki model akıllı saatin mikrofonlarından duyuyorsunuz. Yolda giderken telefonla görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Şöyle görebildiğiniz gibi elimi uzaklaştırıyorum.
Elimi tekrar yaklaştırdığım zaman sesimi karşı tarafa bu şekilde iletiyor. Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi isterseniz yavaş yavaş eve doğru geçiş yapalım. Akıllı saat ile bir telefon görüşmesi yaptığım zaman karşı tarafın sesi de akıllı saat üzerinden aynen bu şekilde gelecek.
Akıllı saatin çıkardığı ses yüksekliği açısından gayet yüksek diyebilirim. Yani gürültülü yerlerde de rahat bir şekilde görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Yine sesimizi de net bir şekilde karşıya iletebiliyor. Tema kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saatte iki yüz adet tema seçeneği mevcut. Bu akıllı saatin en beğendiğim kısımlarından birisi teması oldu. Şöyle görebildiğiniz gibi her temaya özgü bir devamlı açık ekran özelliği bulunuyor. Adamlar üşenmemiş, iki yüz adet devamlı açık ekran teması yapmışlar. Gerçekten helal olsun adamlara. Devamlı açık ekran özelliğinin temaları da yani böyle soluk renkli değil, çok canlı bir şekilde devamlı açık ekran temaları. Yine burada saatin tema kısmında burada devamlı açık ekran özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz. Şurada el değmeden kapatma kısmı mevcut. Bunu açtığınız zaman akıllı saat kolunuzda yoksa eğer devamlı açık ekran temasını kapatıyor. Yine devamlı açık ekran temasını otomatik mi olsun? Yani o temanın devamlı açık ekranı mı gelsin yoksa rastgele mi olsun? Bunu buradan seçebiliyorsunuz. iki yüz adet temanın tam yetmiş altı tanesi hareketli. Bu Çinliler hareketli temaları seviyorlar sanırım. Gördüğünüz gibi bol miktarda hareketli tema koymuşlar. Yani aralarda güzel temalar mevcut. Bu arada hareketli tema şarjı da bir miktar daha hızlı tabi bitmesini sağlayabilir. Yine alt kısımda da hareketsiz olan temalar mevcut. Şu an hareketsizlere geldik örneğin. Bir de mesela örneğin bu temaya bastınız. Böyle sağa doğru çevirdiğiniz zaman burada A O D olarak yani devamlı açık ekran temasını da görebiliyorsunuz. Bu çok güzel olmuş. Böyle çekiyorsunuz ve her temanın kendine özgü olan devamlı açık ekran temasını da buradan görebiliyorsunuz. Akıllı saatin içerisinde üç adet tema sabit bir şekilde duruyor. bir, iki ve üçüncü tema. Diğerlerini kendim ekledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet tema ekleyebildim ki bu tema diğerlerine göre bir dört beş kat daha fazla yer kaplıyordu. Yani çok fazla bu şekilde animasyonu olmayan temalardan böyle altı yedi tane saatin içerisinde yükleyebiliyorsunuz. Yine burada güzel bir nokta, bu artı butonuna bastığınız zaman buradan bir istediğiniz resmi ekleyebiliyorsunuz ve yine hiçbir saatte bu kadar detaylı özelleştirme seçeneği görmediğim tek tek temayın rengini, burada hangi kısım çıksın, hangi renkte çıksın gibi böyle özelleştirme seçenekleri sunulmuş. Yine bunların şekillerini de değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Dakika ibresi kısmında da özelleştirebiliyorsunuz. Yani kendi temanızı yapma seçeneği kısmında da saat bol miktarda seçenek sunuyor. Yani tema açısından çok beğendiğimi söyleyebilirim bu akıllı saati. Saatin diğer fonksiyonlarına da şöyle kısaca bir bakalım. Şöyle görebildiğiniz gibi egzersiz kısmı, nabız kısmı, aktivite, telefon kısmı, yine buradan bir direkt numara girip arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Kişiler, son aramalar, kandaki oksijen miktarı, nefes egzersizi yapabiliyorsunuz. Yine kadın sağlığı özelliği, stres takibi. Buradan direkt bir akıllı asistanı uyandırarak akıllı asistana bir talimat verebiliyorsunuz. İçerisinde dört adet oyun mevcut. Şöyle oyunlara da bir bakalım. Yani bu akıllı saatte tabii oyun çok oynanmaz ancak böyle oyunlarda eklemişler.
Düşman çıkarsa vuracağız. Evet, düşmanlar geliyor. Şöyle diğer oyunlara bakalım. Burada yine bildiğimiz standart Flappy Bird oyunu. Burada iki bin kırk sekiz ve Zar oyunu mevcut. Evet, burada da zar atabiliyormuşsunuz. Böyle dört adet oyun konumlandırılmış içerisine. Yine burada duygu durumumuzu ölçebiliyormuş. Bakalım şöyle duygu durumumuza. Evet, neşe dolu çıktık. Gerçekten bugün neşe doluyuz. <laughs> Şöyle kamera kısmı bulunuyor. Buradan bir fotoğraf çekme talimatı verebiliyorsunuz. Şu an bu burada çalışmadı ancak uygulaması üzerinde şöyle bir kısım bulunuyor. Yani uygulamasını açtıktan sonra bu kısım açılıyor. Yine buradan şöyle gördüğünüz gibi fotoğraf çekme talimatı verebiliyorsunuz. Yine altında müzik kontrol kısmı. Buradan böyle ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Yine burada uyku. Direkt buradan bir alarm ekleyebiliyorsunuz akıllı saat üzerinden. Burada yine Pomodoro kısmı mevcut. Yani özellikle bir çalışma yapıyorsanız belli zaman aralıklarında dinlenme ve mola verme gibi kendi burada günlük dakikalarınızı tespit edebiliyorsunuz. Pomodoro çok verimli oluyor çalışıyorsanız eğer dakika tutma açısından. Yine burada hava durumu özelliği mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi günlük olarak ve önümüzdeki üç günün hava durumunu görebiliyorsunuz. Burada ekran parlaklığı artıyor. Meşale yazmışlar. Böyle arada çevrelerde çok ufak hatalar mevcut. Burada bir hesap makinesi bulunuyor. Yine altında dünya saati. Burada bir zamanlayıcı, geri sayım sayacı. Burada bir kronometre özelliği mevcut. Şöyle kronometre arkada çalışıyor mu bakalım. Evet, kronometre arkada da çalışıyor. Yine altında da ayarlar kısmı bulunuyor. Bu arada ayarlar kısmı çok detaylı bir şekilde yapılmış. Neredeyse telefona ihtiyaç duymadan şöyle aşağıdaki butonu özelleştirme dahil. Kontrol merkezi, yine yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz kısmı özelleştirme kısmı gibi saatin tüm ayarlarını kontrol edebildiğimiz ayarlar seçeneği mevcut.
Uygulama kısmına geldiğimiz zaman akıllı saati Kieslect uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Uygulamayı açtığımız zaman akıllı saatin şarj durumu, tema kısımları, burada saatin tüm ayarlarını yapabildiğimiz, şöyle görebildiğiniz gibi bildirim kısımları, burada su içme hatırlatıcısı veya el yıkama hatırlatıcısı, yine hareketsizlik hatırlatıcısı gibi bunları ayarlayabiliyorsunuz. Yine burada acil durum kişileri, saati bul özelliği, şöyle saati bul'a bastığımız zaman saat yoğun bir ses çıkartıyor saati kaybederseniz eğer. Yine burada saati şifre belirtebiliyorsunuz. E-kart diye bir özellik bulunuyor. Bunu açarsanız eğer akıllı saatin, şöyle ben e-kartı şuraya ekledim. Şuradan buraya bir kare kod geliyor. Örneğin diyelim yanınıza birisi geldi. Instagram hesabınızı veya buraya ne eklerseniz eğer veya farklı bir web sitesi olur, bir şifre olur, bir şey olur. Bu kare kod kısmını eklediğiniz zaman karşı taraftaki kişi kamerasına bu kare kodu okuttuğu zaman direkt istediğiniz linke yönlendirme yapabiliyorsunuz. Yine burada saatin ekran parlaklığını direkt buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu da benim bu zamana kadar hiçbir akıllı saatte görmediğim bir özellik. Yani saatin
Devamlı açık ekran kısmını bile buradan değiştirebiliyorsunuz. Bunlar güzel olmuş. Yine burada otomatik sağlık takibinle alakalı ayarlar. Alt kısmında da yine burada yeniden başlatma ve sıfırlama ayarları mevcut. Antrenmanlar kısmına geldiğimiz zaman burada bir antrenman başlatabiliyorsunuz. Yine burada aktivite kısmında da burada spor kayıtlarınız, yaptığınız aktiviteler, adım, günlük, haftalık olarak özet şeklinde. Yine yaktığınız kaloriler, gittiğiniz mesafeler, kalp atış hızı, kandaki oksijen miktarı, stres seviyeniz, uyku, kilo yönetimi gibi burada sağlıkla alakalı olan istatistiklerinizi görebiliyorsunuz. Burada ben kısmına bastığınız zaman da burada bir hedef belirtebiliyorsunuz ve burada üçüncü taraf uygulamalarla birlikte sağlık verilerinizi eşitleyebiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması Türkçe ve saatin tüm fonksiyonlarını özelleştirebildiğiniz bir uygulama olmuş denebilir. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak Kieslect K R iki modelinde videoda belirttiğim bazı ufak tefek eksi noktaları mevcut. Yazılım güncellemesiyle çözülebilir. Daha önce incelediğim Kieslect saatlere göre ciddi bir hız artışı mevcut bu saatte. Yine malzeme kalitesi olarak özgün tasarımı ile birlikte başarılı bir saat olmuş. Özellikle her teması için ayrı bir devamlı açık ekran özelliği bu saate koymaları en beğendiğim kısmı oldu. Yine hem manyetik hem de silikon bir kordon seçeneğiyle birlikte gelmesi de artı bir durum. Siz bu model hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.